Şu nohutu bir salsanız mı güzelim nohutu? Bir serbest mi bıraksanız ya bundan yemek olur, humus olur. Hadi tamam fantezi yaptık, bundan şekerleme bile olur da ya bundan yoğurt mayası olmaz, kurban olurum. Bilimsel çalışma var. Her bir şeyi yıkayan Türk kadını neden yoğurt mayası filan yapmaya kalktığında şunları hiç yıkamadan sütün içine sallayıveriyorsunuz? Her türlü bakliyatın üzerinde tarladan vesaireden hasattan gelen çeşitli toprak parçaları olabilir. Toz olabilir. Bak elim bile kirlendi şurada paketten çıkmış nohutu mıncıklarken. O yüzden üzerinde toprak söz konusu olunca da ne oluyor biliyor musunuz? Fekal koliform dediğimiz, halk diliyle söylersem de kanalizasyon bakterileri söz konusu oluyor ve bunlar son derece hastalık yapıcı oluyor. Siz de alıyorsunuz bunu çiğ süte, süte atıyorsunuz. Ne olacak? Fengçi olacak, yoğurt olacak. Hayır. Ya bir salın. Nohutu nohut olarak değerlendirin lütfen. Müge Anlı'nın dediği gibi, senin kocanın evi yok dediği gibi nohutun mayayla alakası yok. Lütfen delirtmeyin ya. Delirtmeyin insanı. Etkileşim kasan influencerlar, yemek hesapları filan, şu nohutu yoğurtla ilgili rahat bırakabilir misiniz? Rica edeceğim ya. Düzgün yoğurt mayalama bir önceki yoğurttan olur. Hadi isterseniz ta buradan Kore'ye kadar ihraç eden firmalarımız bile var. Yoğurt mayası üreten tertemiz Anadolu mayası. Lütfen fanteziye girmeyin, şu nohutlara bir rahat bırakalım. Konu uzun. Lütfen sorularınız varsa alırım. Sevgiler.